Gecelerinin uzun yaşandığı illerimizden Ankara'dayız. Bizi uzun, renkli, en önemlisi de lezzetli bir gece bekliyor. İlk durağımızda Atatürk Orman Çiftliği'ndeyiz. Burada sıralı birçok lezzet noktası var. Biz Laganya ile başlıyoruz. Haydi buyurun, Ankara'da uzun bir gece olacak. Abi oynamaya başlıyor muyuz abi?
Başlayalım ama <laughs> Ankara'nın en, en renkli, en hareketli yerlerinden biri olan.
<laughs> Vallahi ben de girişte dedim ki abi Ankara'da geceler uzun, gece lezzetleri de uzun.
Tabii daha yeni başlıyoruz. Tabii.
Vallahi lan sekiz sekiz buçuk olmasına rağmen saat Ankara'da renkli, sesli hareketler başladı.
Renkli, renk. Burası böyle bu saatlerde başlıyor. Gece iki, üç. Hani herkes, aileler gelir daha çok falan. Çok eskidir zaten buradaki yapı.
Bu bölge Atatürk Orman Çiftliği.
Aynen öyle, aynen öyle.
Peki abi bu bölgede yani bu yemek yerleri ne zaman başlıyor? Çünkü bir tane, iki tane, üç tane değil. Burada bir cadde dolusu işletme var.
Aynen öyle. Benim bildiğim en az elli altmış senesi var buradaki bu yapıların. Burada eskiden sadece köfte ve döner ağırlıklıydı ama böyle doksanlı yıllarda böyle kokoreç artık yavaş yavaş hareketlenmeye başladı. Ama bizim kokoreçimizin bir farkı var.
İşte bu ritim eşliğinde.
Heh. Aynen böyle kıyma dilimine kadar inceltiyoruz. Ankara kokoreçi böyle oluyor arkadaşlar. Biraz da sebzeli seven de var ama sade seven de ama bunun özelliği bu. Ankara kokoreçi böyle minik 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 doğranıyor. Böyle e, ustalar çalışırken böyle bir ritim yaparlar. Orada oynarsınız, keyif, keyiflenirsiniz falan. E, bu şekilde umarım beğenirsin.
Vallahi ben düğünde bu ritim çalsa ben parayı yağdırırım. Cebimde ne varsa ben hiç ellilik yüzlük bakmam, hepsini saçarım.
Ben az önce oynuyordum, sen çekmiyorsun. <laughs> Burada böyle bir şey var. Güzel, enerjisi yüksek, rengarenk. Bütün Ankara'ya gelen mutlaka buraya bir uğrar. Gece yemeklerini yer. Ama sadece kokoreç değil. Kokoreç, köfte, kumpir. Yani halka tatlısı ve Ankara'nın tabii meşhur o Atatürk Orman Çiftliği dondurmasını mutlaka tatmamız lazım. Var abi değil mi şu an Atatürk Orman Çiftliği dondurması?
Buradan
Abi iki tane gönder. Bir tane gönder de bir göstereyim ya. Bu çok popülerdir. Bu da yeni altmış yetmiş senelik bir şey.
şu yemekten sonra abi bak bu dış ses de öyle yapıyor. Bütün heyecanlı şeyleri hemen veriyor.
Hızlı hızlı.
Reyting verme verme.
Aldım bile bak.
Aa, yine gitti bizim reytingler.
Abi çok iyi. Bak bunu mutlaka bir denemen lazım. Ee, bu bizim Ankara'nın yerli markası. Gerçekten kırk elli senelik var ve hiç bozulmadı. Bir ambalajı değişti.
Şimdi videoya girmeden önce de abi seninle sohbet ederken bahsetmiştim. Öncesinde burada aslında lojmanlar olduğu için burası buradaki aslında sıralı dükkanlarda lojmanların manavı, büfeleri varmış.
Evet. Evet evet aynen öyle.
Sonrasında zamanla artık yerini yemekçiler almış.
Aynen tam buranın arka tarafı da Ankara'nın hayvanat bahçesiydi aslında. Benim çocukluğumda biz çok gelirdik. Orada da köfte mantığı orada başladı aslında. Dondurma, köfte mantığı orada başladı. Sonra dediğim gibi zamanla zamanla burası geç saatlere, gece geç saatlere kadar açık olan Ve hepsi birbirine benzer e, şekilde işletmeler oldu. Kokoreç, köfte. Şurada bir künefeci açıldı. Asi künefe geldi mesela.
Aslında ben daha önce buraya geldiğimde abi hani bu renkli yerleri gördüm de Ankara'nın da gece hayatını da bildiğimiz için herhalde buraya yakın hani e, gece hayatında renkli mekanlar var. Oranın çıkışında daha çok tercih edilen yerler olduğunu düşünüyordum ama aslında tam tersiymiş.
Yok değil. Aha. Evet.
Burası tamamen ailelerin geldiği bir yer.
Genelde aileler geliyor. Ee, Ankara dışından gelen misafirleri ağırlıyoruz burada. Ama genelde ailelerin geldiği. Burada gördüğünüz çok güzel. Hepsi birbirinden güzel. Hepsi güzel güzel, lezzetli lezzetli yapıyor. Ama şu an bugün biz Lagania'dayız. Lagania'da buranın en eski e, işletmelerinden elli altmış senelik bir işletme burası.
Vallahi abi rehber sensin. Sağ olsun daha önce yayınladığımız Şaşmaz Sanayi'de de bütün gününü bize ayırıp rehberlik ettin.
Ya estağfurullah.
Bu videoda yine bizi yalnız bırakmadın.
Estağfurullah. Önceki zaten Ankara'mıza hoş geldin. Yani bize biz e, misafir ağırlarız. Ben de sana bir kere misafir olmuştum. Daha kaç sene, beş altı sene önce bir Bursa'da çekimimiz olmuştu.
Eyvallah.
E, inşallah memnun kalırsın. Yani ben en güzel, en lezzetli yerlere götürmeye çalışıyorum seni. Umarım memnun kalıyorsundur da.
Vallahi Ankara üzerinde şöyle bir şey var abi. Ben hakkını vererek en az geldiğim şehirlerden biri. O yüzden de bu ara sık sık gelmeye çalışıyorum ki o arayı açmayalım.
Her zaman bekleriz. Her zaman bekleriz.
Telafi edelim süreyi.
Her zaman bekleriz kardeşim. Çok güzel birkaç tane lokasyon daha var. Güzel güzel şeyler yiyeceğiz. Ee, ama bence burası açılış için, başlangıç için çok güzel bir yer yani. En azından şu ortamı görmek lazım değil mi? Hareketi.
Ortam güzel, ortam hareketli ve de hani en önemlisi dediğimiz gibi aile gelen bir yer.
Tabii tabii.
Buraya yani gece lezzeti olmasına rağmen hani rahatlıkla, güvenlikle gelebilirsiniz.
Aynen. Çok rahat, çok. Gece bir, iki, üç. Bir de sen burayı hafta sonu gör. Oo, bütün hepsi böyle tıklım tıkış. Araba yeri bulamazsın, park yeri bulamazsın falan. Ben tercih ediyorum, seviyorum burayı ya. Yani bir Ankara, Ankara deyince hani ilk mutlaka bir gelmek gerekiyor buraya yani. Bu havayı bir görmek gerekiyor.
Burada kokoreçin dışında köfte var. Bak şuradan bilmiyorum görebilir misin? Hiç video ile hiçbir alakan yok.
Evet, bir Ankara döneri var.
Nereyi izliyorsun, ne yapıyorsun hiçbir fikrim yok.
Konuşamayınca böyle yapıyorum değil mi? Mikrofonum yok diye.
Yani şu bak döneri, döneri bile görmeysen döner orada. Ha gösterme, boş ver ya, ne olur.
Nasıl göstereyim? Dayı var ya.
Tamam boş ver ya. Hiç önemli değil abi.
Kumpir var.
Al göz bak şimdi gösteriyorum. Kardeş merhaba, nasılsın, iyi misin?
Bir bardak alabilir miyim abi ya? Bir şundan bir tattırmak istiyorum ben buraya. Bak üzüm şırası buldum.
<laughs>
Ne oldu?
Abi şimdi işte ayıp ettin.
Olmadı işte.
Neden, ne oldu?
Olmadı. Bak bakalım nerede üretim.
Nerede, nerede üretilmiş abi?
Rıfat Minare. Bakayım. Vallahi hiç bakmadım. Bu hakiki Ankara bak.
<laughs>
bin dokuz yüz yirmi yediden beri Ankara markası bu falan diye. Bursa mı lan, ciddi misin?
Abi te
<laughs> Abi ne yapıyoruz ya? Ankara'yı ağırlıyoruz. Adam Bursalı, Bursa şeyi veriyoruz adam. Ama güzel oldu.
ya, tereciye tere sattırıyordun ama ben koy abi, ben içerim.
O zaman Buracığım müsaadenle bir tadına bakabilir miyim o zaman?
<laughs>
<laughs> İyiymiş ya bu sizin Bursa şeyleri.
Ama iyi oldu. Bursalı olmayan Bursa reklamı yapmış oldu. Abi çok teşekkür ederiz.
Bu sende kalsın o zaman. Ben bardakta içerim. Güzel oldu, güzel. Ben bunu Ankara markası diye satacaktım az sonra. Kötü oldu vallahi.
Şıra içiniz, her daim şıra içiniz. Made in Bursa. Olsun abi. Bursa Ankara zaten kardeş.
Kardeş aynen öyle. Aynen öyle kardeşim.
Vereyim mi besteyi? İlerleyen saatte veririz besteyi.
Şu an tam altıncı dakika.
Aa, altıncı dakika mı? Dur mikrofonu vereyim hadi senden gelsin beste.
Ya neden mi? <laughs> Yok abi öyle tek başına tribüncülük olmaz.
Ver abi besteyi, neymiş o?
Ankara gücü lay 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 lay.
Lay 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 lay.
Gerçekten tam altı. Ha ben neyi vereceğim?
Vermeyeceğim mi? Ankara Gücü lay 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 lay.
Verdiniz ya.
Bir daha vermiyorum.
Sen de hiçbir videoyu çekme.
Utanırım ben şimdi.
Bir besteyi söyleme. <laughs> Tripod'dan ne farkın var? Konuğumu buldum ya, sana ihtiyacım yok. Konuşmasan ne olur? O yüzden gece boyunca sana yükleneceğim.
Ya bu arada çok özür dilerim, özür dilerim böyle.
Ko buyur, buyur, buyur abi. Biz geyik yapıyoruz zaten.
Ya bir fotoğraf çekildik az önce, selfie yaptık. Buğra benim gençliğim gibi duruyor. <laughs> Fotoğrafta çok benziyor. Normalde benziyoruz bilmiyorum ama fotoğrafta acayip benziyoruz. Gerçekten böyle gençliğim Ankara'ya gelmiş gibi oldu yan yana. Onu da hikayede paylaştım zaten.
Vallahi abi senin bu yakışıklığına benziyorsak ne mutlu bize.
Ya estağfurullah canım, senin yanında biz de yani ya. Vallahi öyle ya.
Estağfurullah abi.
Ben gerçekten çok beğeniyorum. Çok düzgün bir arkadaşım. Ee, çok severek de takip ediyorum ben. Çok da gurur da duyuyorum yani. Çok güzel gidiyorsun maşallah.
Eyvallah abi, çok teşekkür ederim.
İnşallah devam eder yani.
İnşallah abi.
Biz çıkalım istersen.
Biz bir <laughs> birbirimizi popolamaya devam edelim.
Abi o zaman ilerleyen mekanlarda birbirimizi pohpohlamaya devam edelim.
O devam edelim. Devam edelim.
<laughs> Hadi sıradaki mekana biz geçelim.
Tamamdır.
Bu arada malı anlattım abi.
yüz altmış, üç yüz, dört yüz yirmi beş. Çeyrek, yarım, tam.
Çok teşekkürler abi.
Oldu değil mi?
elli yüz gramı göremiyorum abi.
<laughs> Bak yüz altmış, üç yüz, dört yüz yirmi beş.
elli yüz onlara daha önce bakmış. Tam da yüz elli gram.
Dur bakalım.
yüz elli.
elli, yüz, yüz elli evet. Aha.
Ama tam ekmeği tam ideal. Tam ekmek tam. Haydi sıradaki durakta görüşürüz. Ömrünü Ankara sokaklarına vermesiyle adını da gece bekçisi olarak alan Yaşar Usta'nın yerindeyiz. Burada da gece lezzetlerine devam ediyoruz. Hadi buyurun bakalım içeride neler hazırlayacak bize Yaşar Ustam. Abi sebebi özel değilse kendine porsiyon söyleyip bana ekmek arası söylemenin nedenini öğrenebilir miyiz acaba?
Ya. Ya nedeni şöyle, direkt yerken bu uykulun tadını almak isterim açıkçası.
Ben de yerken uykuluğun tadını direkt almak isterdim ama benimki de ekmek arasıymış.
<laughs>
Ama yine de hayatta her şeyin çözümü var.
Var.
Ben de şöyle biraz açar, önce tadını alır. Bu lokum gibi bir şey ya.
Aynen öyle. Ben çok beğeniyorum. Yani kokoreçten daha çok beğeniyorum. Buraya özellikle uykuluk için geldik. Biliyorsun uykuluk pek bir yerde olmuyor. Ee, gece bekçisi, aynen.
Zor bulunan bir ürün.
Gece bekçisi Yaşar Usta'da da çok güzel yapıyor Yaşar abi bunu. O yüzden özellikle bunu tatmanı istedim yani açıkçası. Ben çünkü gerçekten çok beğeniyorum ama ben e, bu arada servisin ekmek arası beğeniyorum.
Tuzlamamı ister misin abi?
Lütfen, lütfen.
Biraz tuza ihtiyacı var.
Evet.
Biraz da kolesterolü olanları düşünerek hafif tuzlu yapmışlar, tercihe bırakmışlar.
Evet.
Ama gerçekten az bulunan ama çok özel bir parça kuzunun.
Aynen.
Bir buralarından çıkar. Onaylar mısınız?
Onaylarım.
Teşekkür ederim. Bir de böbrek üstlerinden.
Bir de evet, göğüs kafesinin üst kısmında kısmından dedi, e, çıkıyormuş. Ama porsiyon çok iyi değil mi ya?
Çok iyi abi.
Biz bunun bir porsiyon olup olmadığına emin değildik. Sorduk, bir porsiyon dedi. Yani bize kıyak geçilmemiş. Öyle söylendi.
Böyle üç yüz elli idi. Porsiyonda ekmek arasında üç yüz elli idi. Porsiyonunda farklı mıydı?
Sorarız hemen, hiç hatırlamıyorum.
Yaşar Ustam geldi.
<clears throat> Ha burada burada dur dur.
Aha aha aha.
Burada dur. Uykuluk üç yüz elli lira diyor ama şey falan karıştırmamışlar.
<clears throat> Ne alırsan üç yüz elli gibi mi?
Biraz öyle olmuş ya. Servise de şey fark etmiyor ama Yaşar abiye bir sorarız.
Yaşar, Yaşar Ustam geliyor, soralım.
Aynen.
Biraz bekleyeceğiz ama problem olmaz değil mi?
O biraz kaynatsın. Yaşar abi. Ya müşteriyle tek tek ilgilenir biliyor musun?
Aha geldi. Yaşar Ustam seni şöyle alsak da herkes görse ya. Gece bekçisini görsünler.
Evet, sağ olun, hoş geldiniz.
Neden Gece bekçisi?
Hoş bulduk.
Biz seyyar işte iki bin yedide başladığımız zaman gece çalıştığımız için sonra dediler bize bir isim bulalım. Sonra da marka tescili yaptırdım ama bu gece bekçisini.
Aa bak bak bak, ismi beğenip almak isteyen olursa alamaz.
Tabii yani ge- ya alamaz, imkan yok bende. Sonra dedim ya nasıl biz gece bekliyoruz.
İmkan yok.
Be- bekçilik oradan geldi, gece bekçisi. İsmini de gece bekçisi koyduk ve güzel bir isim oldu çok şükür.
Çok güzel.
Böyle devam ediyoruz işte.
Maşallah iki bin yediden beri.
Saat seyyardan ilk başladığım zaman.
Seyyar
Evveliyatımız daha çok geriden var ama seyyar olarak iki bin yedi ve bunca yıl bu sefer.
dükkan ne zamandır?
dokuz sene oradan oldu. Burada hemen hemen yedi sekiz sene oldu.
yedi sekiz sene.
Maşallah.
Dükkanlar evet.
Yan da senin, kanatçı da senin.
Kanatçı evet orası.
O önde kafe senin.
Orada bizim iş.
Allah'tan son sınırdı da daha gide gidemiyoruz.
<laughs> Yok yok tamam başka yok. <laughs> Afiyet olsun.
<laughs> Yaşar abi şimdi fiyat listesine baktık, üç yüz elli yazıyor uykuluk.
Afiyet olsun. Evet, evet.
Ama ekmek arası da alsam porsiyonla mı alsam?
Ekmek arası. Yok, e, ekmek arasında üç yüz elli, porsiyonda bir kırk lira fark ediyor.
Bu daha fazla değil mi Yaşar
üç yüz doksan.
doksan tabii daha pahalı.
abi ya?
Mesela köftede ekmek arası beş adet köfte koyuyoruz. otuzar gramlıktan. Serviste altı tane köfte koyuyoruz ama. Yani porsiyon biraz daha artıyor serviste.
Vallahi şimdi bize...
Ama işte bakın işte görüyorsunuz servisi var.
Abi ben de onu geleceğim, biraz torpilli gibi duruyor.
Yok aynı aynı bütün müşterilerimiz aynı. He, tabii tabii yok yok.
Herkes aynı o.
Onda bir sıkıntı yok.
Vallahi çok iyi porsiyon ve uykuluk değerlidir, bulması altın gibi.
O tedarikçilerime ben hepsine teşekkür ediyorum. Beni hiç şey bırakmıyorlar. Mal eksiksiz bırakmıyorlar abi.
Ellerimize besleriz biz Ankara'ya misafirimiz geldiği zaman Yaşar abi.
Biliyorum biliyorum sağ olun eksik olmayın. Afiyet olsun.
Çok teşekkür ederiz Yaşar Usta.
Cansın Allah'a emanet. Hadi bakın tadına.
Sağ olasın.
Afiyet olsun.
Bu ayrı bir şey ya. Gerçekten çok bulamayacağımız bir şey.
Yani çoğu mekan menüsünde olmamasının sebebi de aslında bir gün buluyor bir gün bulamıyor ondan abi.
Evet ya, bu Yaşar abi ne yapıyor ne diyor buluyor biliyor musun? Yani burada mutlaka uykulu yersiniz yani geldiğiniz zaman.
Vallahi tedarikçilerle arası iyi herhalde.
Büyük ihtimal. Çok eski adam ya. Kaç senesini vermiş bu işe.
Vallahi yanına mezeler falan gelmesi de güzel. İkramlar da geliyor. Aslında şu acısı da buna yakışır abi.
Madem ikram dedin, seni ikramın kralına götüreyim az sonra.
Ayda.
<laughs> Tabii şimdi Ankara'ya gelince arkadaşlar Aspava'ya uğramadan olmaz. Biraz orada konuşuruz zaten de hani ikramsa Ankara. Net yani.
Dibine kadar.
Net. Aynen öyle. Burada kokoreçinden midyesine, tavuğuna kadar her şey var aslında. Ama az önce bir kokoreç yediğimiz için bir daha kokoreçini yapmayalım dedim. Farklı bir şey.
Vallahi yine özel şeylerden biri de böbrek var abi. Böbrek, yürek.
Böbrek vardı.
Bunlar da yine zor bulunan.
Söyleyeyim hemen yiyorsan.
Yok sağ ol abi.
<laughs> Vallahi bak bir yarım ekmek böbrek.
Bugün değil ama başka zaman olabilir.
Bir yarım ekmek böbrek <laughs> sarayım abime.
Hani yürekte mesela açıkçası hani uykuluk gibi lezzetli bir şey değil. Yürek biraz daha zordur çünkü kaslı bir yapısı olduğu için biraz daha serttir.
Evet, evet, evet.
Onu da güzel yapmak.
Yürek ister.
Aa çok iyi.
<laughs> Bunu yapmak yürek ister.
Çok, abi çok iyi. Cuk oturdu.
Aynen aynen. Annem beni eskiden kandırırmış böyle et yediriyorum diye. Bize hep yürek yedirmiş küçükken. Ee, ama zaten kırmızı et gibi bir şey ya. Sert bir et zaten. Şu efsane.
Yani iyi, iyi yapıldı mı çok güzeldir abi.
Kesinlikle, kesinlikle. Burada ben kötü bir şey yemedim yani. Hemen hemen her şeyi denedim. Yaşar abi bu işin piri diyebiliriz yani.
Valla zaten işin başında abi.
Hı hı.
on numara yer, tertemiz mekan.
Aynen. Bir tek pazartesi günü kapalı. Onun dışında her gün açık. Gece üçe kadar mis.
Gece lezzetinin de pazar, kapanacağı en güzel gün pazartesi abi. Genelde çünkü pazartesi herkes off day.
Herkesin dinlendiği gün.
O zaman abi biz masayı toparlayalım. Sıradaki mekanda görüşürüz.
Görüşelim.
Devam. Hadi biz aa olsun abi.
Bol ikramlı olsun ama.
Hadi devam edelim.
Bol ikramlı olsun.
Ankara'da bir kültür, ikram, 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 o sonu gelmeyen ikramlarıyla Aspava ve genellikle akşamları çok geç saatlere kalmıyorlar. Ben size bugün sabah beşe kadar açık olan Gülçimen Aspava'ya getirdim. Çünkü konumuz gece sokak lezzetleri. Hadi buyurun başlıyoruz. Mevsim salata ikram.
İkram.
Fırında ve kaşarlı mantar ikram.
Kaşarlı mantar, çiğ köfte,
İkram. Çiğ köfte ikram.
<laughs> Bunu yapmak istemişim.
tereyağı kaşar patatesimiz,
Aha bak buranın tereyağlı kaşarlı patatesi ikram.
İkram. Lütfen.
soslu kaşarlı patatesimiz,
O da ikram. Soslu kaşarlı patates. Aa, masada yer kalmayacak. Ne yapacağız abi?
Daha var, doldururuz ya. Bu kadar mıymış?
Bu kadar mı?
Ama tabii şöyle bir şey var. Çayımız var ve iki tane tatlı da ikram.
Evet.
Ve çay da semaverle gelecek.
Allah Allah. Ve ilginç kısmı beni bu saatte kim arıyor ya?
Tabii tabii. Şimdi
Şimdi abi Aspava.
Aspava, Allah sağlık, para, afiyet versin. Amin.
Allah kabul etsin.
Al.
Amin.
<laughs> Aynen.
Afiyet olsun.
Bizim Ankara kültüründe var Aspava kültürü. Ee, en özel, en önemli özelliği sınırsız ikramların olması.
Ankaralılar ben genelde konuştuğumda şunu da tercih ediyor abi. Atıyorum o gün günlerdir aç geziyor ve tıka basa doymak istiyor. Tık geliyor burada ikramlarla gelen menüyle karnını doyuyor.
Doyuyor. Ana yemeğe geçmeden doyuyorsun zaten. Yani bu bitti diyorsun, bir daha getiriyor falan böyle. Burada böyle bir kültür var.
bol taneli buz gibi cacığımız,
Aha, cacık da ikram.
Heh.
Ben de bitti zannetmiştim abi.
bol taneli buz gibi cacığımız,
Oh.
Teşekkür ederiz.
bol taneli buz gibi cacığımız.
Şimdi bunlar geldiği için pek içecek tercih edilmiyor. Genelde <laughs> cacıkla o içecek şeyini geçiriyorsun.
Aynen. Bu en güzel yanı o. Mesela ayran söylemene gerek yok.
Aynen, aynen. Ve ne öneriyoruz? Tabii ki S S K öneriyoruz.
S S K. S S K'nın da her şey gibi açılımını yapalım.
Ha. Sos, soğan, kaşar.
Kaşar. Ve bu dürüm şeklinde geliyor.
Evet ve et döner tabii ki. Dürüm şeklinde et döner. Ee, biz bunu çok seviyoruz. Ee, ama isteyen mesela S'nin birini kaldırabiliyor. Mesela soğan istemiyorsa S K oluyor.
S K oluyor.
Tabii.
Başka var mı? Sadece K isteyen var mı?
S'yi daha kalsak var. Kaşar yani olabilir.
Aa, hepsi var.
Tadı olmaz ama. Yani o zaman bir şey olmuyor. Ee, Aspava S S K olmuyor.
O zaman git başka bir yerde sade döner kes ye.
Tabii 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 aynen. Buranın özelliği ama tabii ki o porsiyonlarda da var yani. Döneri de var, İskender'i de var ama biz klasik böyle akşam gece geliriz böyle S S K yeriz. Temiz.
Valla ben ilk defa milli oluyorum abi. İlk defa Aspava'dayım.
Vallahi ilk defa geliyorsun. Hoş geldin tekrar.
Sen kaç yaşında milli oldun Aspava'da?
Vallahi ben belki on beş yaşından beri falan yiyorumdur yani.
Oh maşallah abi.
Doğma bir Ankaralıyız. Bize zaten bu kültür vardı ama çok fazla yayıldı şu an. Mesela Ankara'nın her yerinde Aspavalar açılıyor. Ama buralar en eski yerleri yani asıl merkezleri.
Şehir dışında da açılmaya başlıyor abi.
Evet, İzmir'de açılmış ya, gördüm.
Bursa'da da var.
Öyle mi? Yavaş yavaş.
Ben mesela Bursa'dakini hemen açılır açılmaz gittim denedim ama onu saymıyorum.
Ha tabii burada yani burada yemek lazım.
Çünkü Ankara'da abi her şey yerinde güzel.
Tabii tabii. Bu yani ilk yerlerinden bir tanesi burası. Meşhur Gülçimen Aspava.
Peki senin ikramlara dalmamanın özel bir sebebi var mı?
Ben ne bileyim ya biraz böyle hani e, misafir ağırlıyoruz ya. İlk önce senden bekliyorum sonra ben yiyeyim falan diye. Ama şununla başlamayı tercih ediyorum ben. Bu güzel oluyor. Cacık.
Önden ferahlatır da ben buranın bu soslu kaşarlı patatesine bayılıyorum.
Tabii.
Bayıldım.
Ya bayılıyorum, Bursa'daki de güzeldi.
Biraz ağır geliyor bana ikisi. Tereyağı üzerine. Zaten yağda bir şey, bir de tereyağı koyuyorsun ama acayip lezzetli, o da çok ilginç yani.
Abi yedirir bu ya.
Zarar şeyler daha, daha şey oluyor ya, lezzetli oluyor. Öyle bir şey.
Çiğ köfteye de bakalım.
Aynen.
Aslında bunu gece lezzetin bir parçası değil de Aspava'ya tek video yapıp bunları doyasıya yemek lazım yani.
Tek bir <laughs> tek.
Teşekkür ederim abi.
Afiyet olsun. Aa bak hemen de çıktı, görüyor musun?
Aha hemen de geldi.
Yalnız S S K her Aspava'da yenir ama Gülçimen Esat'taki S S K bir başkadır.
Burada bir başka yenir. Bir başka S S K'ya gelsin o zaman abi.
Bu tadı, bu tadı sabaha kadar bizde hizmet devam ediyor.
Unut.
yirmi dört saat Aspava yoktur. Sadece Gülçimen Esat sabah yirmi dört saat hizmet veriyor.
Oh maşallah.
Abi Emek'teki açık değil değil mi o kadar?
on buçukta kapanıyor.
O olmuş ama burası esas şubesi.
Burası
Burası sabaha kadar hizmet veriyor efendim.
yani gece dörtte geldim yerim.
S S K yiyebilirsin.
Oh maşallah ne güzel valla.
Mis, tertemiz.
Gece böyle kıyıntı başladı.
Gel Aspava yiyelim.
Gel abi gel ye, sınır yok.
<laughs> Abi gece de böyle kıyıntı olmaz ya. <laughs> Gel şunları bir yiyelim falan.
Şimdi nasıl yiyoruz abi? Dürüm şeklinde mi?
Direkt götür. Aynen direkt böyle götür.
Direkt.
Akar da bak, akıtsan alttan. Sosu mutlaka akar.
Şöyle yapayım da boşa gitmesin.
Aynen.
Vallahi biz sos olayına Bursalı olarak alışırız abi.
Evet doğru. Mantara baktın mı tadına?
Vallahi abi hangi birini alalım? Buyur sana da uzatayım mantarı.
Bakalım ona da bakalım. Ben sana bir test yapalım mı? Bir tanesini bitirelim. Bakalım hemen geliyor mu?
Abi hangisi en az olanı? Bence o zaman bunu bitirelim ya. Bak.
Onu bitirelim aynen. Heh, tabağa alalım olmadı.
Yoksa şimdi salatayı bitirmeye kalksak diyorum ya işte gece lezzetlerinde değil de ayrı bir videoya gelmek lazım.
Bence tabağa alalım. Hemen bir test yapsana, merak ediyorum.
Hadi abi.
Tamam.
Ama sen de al ya.
Al ya.
Alalım derken bu kadar da yüklenme bana.
<laughs> Geliyorum.
Al abi buyur sıyır sen.
Hemen test et tamam mı ondan sonra? Ha, böyle.
Mantarını zaten temizledik abi. Dibinde kaşarı kaldı. Biraz bakalım hemen yenileniyor mu? Ve bunun da fiyatı böyle beş yüz seksen.
beş yüz seksen lira aynen. Tabağımız bitti de yenileniyor değil mi? <laughs> Sınırsızdı değil mi?
Mantar bittiyse mantar
Aha.
Bak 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 gördün mü?
Aha.
gelir.
Bak biz söylemedik gerçekten onlar getirdi.
Mantar.
Nasıl Buğra?
Abi sosu güzel. Sosu yediriyor. Ama ben mesela bunu soğansız tavsiye etmem abi.
Değil mi? Kesin.
Soğan da çok yakışıyor.
Çiğ soğan ya.
Biz dürümleri yiyelim. Masayı da bir temizleyelim.
Tamam.
Şu patatesten ben bitirip bir tane daha isteyeyim.
Bir tane daha ister.
Onu da yiyeyim. Ondan sonra tatlı ve çay ikramıyla devam edelim.
Kesinlikle.
Evet, tatlı bir mi iki mi gelecek diye aramızda konuşuyorduk.
üç dört.
üç, dört, beş, altı hepsi gidiyor.
<laughs>
İrmik helvası, ikram, dondurma, ikram, künefe, ikram.
Evet. İkram. Aynen.
Yani beş yüz seksen liraya bunların hepsinin dahil olması tüketici açısından çok güzel.
Evet. Bu arada bunlar da yenileniyor.
Çünkü aynen bunları da bitirdim, bunlar da yenisi.
Tabii tabii. Eğer şey kesmedi biraz daha devam edebiliyorsun. Ben de sana.
Vallahi şuradan dondurma var herhalde, bunun içinde de dondurma var.
Evet. Aha. Künefeyi de şöyle göstereyim. Öyle uyduruk bir künefe vermiyorlar bu arada. Peyniri falan da gayet.
Peyniri bol, malzeme bol.
<laughs> Aynen aynen.
Bak irmik de dondurmalı.
Valla ben künefeciyim ya.
Ben yirmi ikisiyim abi.
Hmm.
İstersen sen onunla, ben bununla sonuna kadar devam edebiliriz.
Bir daha isteriz ya bir tanesi.
O da doğru.
Mis.
Ama yani dediğim gibi abi, tüketici için çok iyi, çalışanlar için Allah kolaylık ve sabır versin diyorum.
Evet. Bence alışmışlardır onlar ya.
Onlar aldık sağlık, sıhhat, para versin diyor ya abi.
Senelerdir
Ben de çalışanlar Allah sağlık, sabır, güç, kuvvet versin diyorum.
versin, para da versin hepsine.
<laughs> Aynen abi.
Onlar sayesinde böyle güzel şeyleri tadıyoruz biz de.
Vallahi Ankara'ya gelirseniz Aspava bir kültür, hiç değilse bir kere denenmesi lazım.
Kesinlikle.
Bir genel kültür olsun.
Hı hı.
Biz de bugün gece nerede bulabileceklerini göstermiş olduk. Daha sonraki Ankara Lezzet Rehberi'nde de gündüz nerede yiyebilirler onu da gösterebiliriz.
Gündüz nerede? Tamam. Ya her yerde Aspava bulabiliyorsunuz ama gece bu saatlere kadar açık olan bence sadece burası var diye biliyorum. O yüzden burayı seçtik. Esat Caddesi'ndeyiz.
Biz videonun sağlığı için burada kapatalım abi.
<laughs>
Hızlıca daha fazla yemeğe gömülmeden bir sonraki durağa geçelim.
Geçelim. Ben bir tane daha künefe söylüyorum bu arada.
Afiyet olsun abi.
Şunu eklemek istiyorum. Ankara'da Aspavaları tanıtan esasında Gülçimen Aspava Esat'tır.
Ankara Gece Lezzetlerinin sevilen noktalarından biri daha Devrez. Buranın kendine özgü bir çorbası var ve yıllardır severek Ankaralılar tüketiyormuş sabah beşe kadar. Haydi gidelim, o çorba neymiş bakalım. Evet, çorbalar geldi abi. Bu ne çorbasıdır, özelliği nedir?
Valla bu çorbanın tarifini vermiyorlar ama yirmi bir senedir bu şekilde yapıyorlar bu çorbayı. Mercimek çorbası ama.
Ama bir, bir mercimek çorbası ama kendi dokunuşları var.
<laughs> Tabii çok fazla içinde malzeme var. Bu kaşığın da bakteri öldüren bir özelliği var değil mi abi? Yanlış bilmiyorum. Heh. Bu tahta kaşığı özellikle veriyorlar burada. yirmi bir senedir değişmiyor bu tahta kaşık olayı.
Bakterileri öldürüyor.
Aynen öyle. Yani kendi kendine doğal olarak hani yıkanmasa bile bu bakterileri tahta öldürüyor. Yani şeyde yaşayabilirler ama bunda yaşayamıyorlar. O nedenle tahta kaşıkla veriyorlar diyebiliriz.
Aslında çok sağlıklı diyebiliriz.
Bir de böyle bir buna da ikramımız var. Yani çorba içseniz de size böyle bir <laughs> yeşillik dolu bir ikram geliyor.
Valla Aspava'dan sonra ikramları gözlerimiz arayacak mı dedik ama hiçbir yerde de aramıyor.
Evet.
Baksana bak, taze soğanı altında bolca marulu bak. Burada rokalar, çeriler. O zaman ben de bu kadar yeşillik geldiyse limon sıkıyorum.
Sıkıyoruz. Hadi bakalım.
Artık yolumuza ışıksız, biraz daha karanlık devam ediyoruz. Daha çok ha, saçına da sür parlasın.
Benimki de seninki de aldı ya.
Ha, benimki mi dağıldı?
Allah seni yapsın.
Oh. Nasıl şimdi?
Şimdi yine bak yılan.
İnek Şaban ha?
Isla bakayım.
Sss, yılan. Hadi çorbayı abi, kızarmış ekmek alır mısın?
Evet, ya şunun kokusuna bakar mısın? Ben ona bayılırım.
Ben seni dedim, sen hala çok doymadın herhalde.
Çok iyi ya.
Ben mesela ekmek yemeyeceğim abi maalesef.
Ben biraz ekmekle yiyeyim.
Ayrıca çiğ köfte geldi. Çiğ köftesi de etliymiş. Bu kadar karasını da hiç görmemiştim ben.
Evet evet. Bir sotundan.
Ne renk görürsün genelde?
Böyle biraz daha açık tonlarda oluyor çiğ köfte.
Etli de bulmak çok zor gerçekten. Hani burada her gün etli çiğ köfte var.
Bu aslında ücretliymiş.
Evet. Hı.
Bize ikram ettiler, onu da belirtelim.
Evet.
Hani geldiğinizde gelmezse neden gelmedi demeyin. iki yüz yirmi beş abi.
Evet. Aha. Bu çorba ikramıyla iki yüz yirmi beş lira kişi başı.
Ve nasıl sence abi fiyat? Ankara genelinde şimdi nasıl çorba fiyatları?
Ya şöyle aşağı yukarı böyle oldu zaten. Yani ben üç yüz üç yüz elli liraya çorba satılan yer biliyorum. Ama burada tabii e, ikram var, işte şu var, bu var. Bir de gece beşe kadar açık olmasının bir avantajı var.
Yılların mekanı.
yirmi bir yıllık ya. Dile kolay yirmi bir yıllık. Yani her gececi burayı bilir zaten. Ve ben bu çorbanın tadını çok beğeniyorum.
Her gececi bilir derken abi.
Biz eskiden gececiydik. <laughs> Tabii şimdi bıraktık o işleri de. Ya bu olay şu aslında. Ya çorbaya gidersin ya Aspava'ya giderdin Esat'ta. Yani buralarda hareketli mekanlar biliyorsun, hareketli yerler. Gençliğimiz de buralarda geçti bizim. Çok burada çorba içtik tabii sabaha karşı.
Şarjımız yüzdeki toplamamız mı gerekiyor?
Telefonla oynamamamız gerek.
Yok, hala biri arıyor da o yüzden şey yaptım. Biraz yeşillik yersek hepsini temizler.
Çorba kaseleri bakırdan. Güzel, otantik bir sunum oluyor ya. Keyifli bir sunum oluyor. Hiç değiştirmediler ama.
Peki abi sen çorba kaşıkla keyif alıyor musun yoksa dikeyim mi kafaya?
Ben alıyorum.
Finalde dikeceğim.
Yapmak istediğini yap.
Sadece ben bu tahta kaşıklarda çorbanın tadıyla birlikte bu tahta kaşığın tadı da biraz geliyor ya. O yüzden çorbanın tadını bastırıyor.
Evet, evet.
Ben çok tamam çok sağlıklı, burada bir antibakteriyel olduğu için de kullanılıyor.
Evet, evet, evet. Evet, evet.
Nostaljik de bir havası var.
Evet.
Ben çok şahsen tercih etmiyorum sadece tat olarak.
Anladım.
Ben o yüzden şimdi kaşığı bırakıyorum.
Oh, yarasın.
Ben iki yüz yirmi beş liraya kaşığı da alır giderim.
Hatıra kaşık alalım ya. Ne olacak ki? <laughs> Duvara asarız ya.
Aynen abi, ben gördükçe sizi hatırlamak istiyorum dersen bir şey demezler herhalde.
Aynen. Odanın duvarına as böyle böyle
Ay.
O zaman çorba yüz elliye gelir işte.
çiviyle. Evet.
Doğru diyorsun, o zaman çorba yüz elliye gelir. Abi çorbayı da başta değil sonlara bırakmamız iyi oldu.
İyi oldu.
Midemizi biraz yumuşattı. Sonraki durakta görüşürüz.
Tamam, görüşürüz.
Haydi. Gece lezzetleri midyesiz olmaz. Haydi güzel bir kapanış yapalım. Evet abi, hazır mıyız? Midyelerimiz gelmiş. Soslu ve sossuz mu yaptırdın?
<laughs> Küçük yok ondan küçük kaldık ya masada.
Birden gelen enerjiye mi?
Bir komik olduk şu an ya.
Biraz küçük aldık. Burası özel özel V I P masa abi çünkü.
<laughs> Cüce gibi. Kardeşim yaptırdık. Soslu ve sıcak midye.
Evet, şimdi girerken abi şundan bahsetmeliyiz. Midyecilerin hepsi Mardinli olmasına rağmen hiçbiri isminde Mardinli geçirmiyor ve burası isminde Mardinli geçirdiği için bence Mardinli midyecilerin gurur kaynağı olabilir.
Olabilir. Senden on yıldız da aldı zaten girerken.
Aynen öyle abi.
Marzade midye arkadaşlar. Meşhur Marzade midyesi Esat'tayız.
bin dokuz yüz yetmiş diyor. bin dokuz yüz yetmişten beri bu aynı yerde mi yoksa Ankara'da farklı yerlerde miydi? Farklı yerlerde. Burası ilk.
Burada toptan da veriyorlar bu arada. Yani tüm Ankara neredeyse Marzade veriyor. Bayağı.
Oo, ilk şube değil ama burada değil mi? Yok. Şu an Ankara'da beş şubeymiş abi.
Kaça kadar açıktı abi senin bura? dörtte, beşte ve beşte kapanan üç tane mekan önerdik. Mis gibi.
Vallahi daha ne verelim abi?
<laughs> Hakikaten.
Gece lezzetleri yirmi dört saat lezzetler bile diyebiliriz.
Diyebiliriz kesinlikle.
Sosludan mı sossuzdan mı başlamak istersin?
Sosludan başlayalım mı?
Sosludan başlayalım.
Hadi başlayalım.
Ben de sana ayak uydurayım o zaman.
Şöyle.
Soslun da kendine has bir tadı oluyor.
Var ama ben ama klasikçiyim biraz ya.
Farklılık, farklı seven deneyebilir.
Aslında normalde.
Farklı bir deneyim.
Evet. Bu da Soslusu.
Aa, güzel midye ama.
Hmm. Ankara'da yiyebileceğin en taze midyeyi yiyebilirsin burada. Hmm.
Midye de bence kokoreçle birlikte gece lezzetleri deyince benim aklıma gelen ilk şeylerden birisi.
Hmm.
Burada soslusu on altı, soslusu tanesi on beş. Sadece bir lira farkla soslu yemek ister misiniz?
Evet. Yani ben isterim ya. Denemek için yarım yarım karıştırırım.
İster misin? Ama demin sade diyordun.
Ben buranın sahibi olsam yirmi yapardım.
Valla ben de az önce onu konuştuk. Abi dedim sen şimdi on altı atıyorum, para üstü vermekte zorlanmıyor mu? Olsun dedi, ne yapalım dedi. Şimdi yirmiye yuvarlayıp insanlardan dörder dörder fazla para almak mı? on altıda tutup kendimiz para üstü vermekte zorlanmak mı derken kendi para üstü vermekte zorlanmayı tercih etmiş.
Evet. Keşke hepsi on beş olsaymış mesela, daha güzel olmuş seri.
O zaman da abi bir lira bir lira yani işletmeyi zor durumda.
İstediğini yerdin.
Ben burada işletmeyi korumaya çalışıyordum.
Doğru.
Sen de işletmeyi batırmaya çalışarak
Doğru. Az önce aynen e, bir işletme tarafı oldum, sonra da hak tarafı oldum.
bir eski bir işletmeci olarak, hatta eski demeyeyim, eski bir burgerci ve hala işletmecide devam eden biri olarak işletmecilerin hiç arkasında değilsin.
<laughs> Devam eden bir adam, evet. <laughs> Durmadım. Bugün niye böyle yaptım bilmiyorum ama.
Acaba kameraya oynuyor olabilir misin?
Olabilirim.
Halktan reaksiyon almak için.
<laughs> Belki ileride yine bir ticaret yaparsak. <laughs> Sempatik olsun.
<laughs> Olsun abi. Biri bu videolarda iyi polis kötü polis olmak zorunda.
Aynen.
Linçleneceksem de konuğum değil. Tabii ki ben linçleneceğim. O yüzden işletmeyi savundum.
<laughs> Aynen. Ama zaten e, bu senenin başından bu zamana kadar zam yapmamışlar.
Evet, fiyat güncelleme Nisan. Bu devirde on birinci aydayız. yedi ay bir fiyatı sabit tutmak gerçekten zor bir iş.
Doğru. Bütün işletme giderleri artıyorken. <clears throat> Beğendin umarım.
Abi güzel. Ben ikisini de denedikten sonra sana hak verdim.
Güzel değil mi? Taze.
Sossuz gerçekten midyenin kendisi lezzetsiz, lezzetli olduğu için soslusu daha çok akıyor.
Kesinlikle. Evet.
Ve videoyu artık yavaş yavaş toparlayacak olursak abi Atatürk Orman Çiftliği'nden başladık. Şehir dışından izleyenler için Atatürk Orman Çiftliği'nin lokasyonundan bahsedebilir miyiz?
Yeni Mahalle tarafında zaten bulması çok kolay. Ee, Atatürk Orman Çiftliği yazdığı zaman Google'da hemen sizi gösterir, gönderir zaten. Onun en, en kolay lokasyon o zaten.
Oradan, oradan nereye geçtik abi?
Oradan e, biz Çankaya tarafına gittik. Yıldız tarafında Gece Bekçisi Yaşar Usta'ya gittik.
O Çankaya tarafında.
Çankaya Yıldız tarafında. Oradan yokuş aşağı saldık kendimizi, Esat'a geldik. Aspava'da, Gülçimen Aspava'da Aspava'mızı yedik. Ee,
Gülçimen Aspava'da Çankaya tarafı mı kaldı? Oraya ne dedik?
aslında o da Çankaya ilçe, kocaman bir ilçe. O da Çankaya'ya giriyor aslında. Biz Esat tarafındayız.
Esat.
Şu an Esat'tayız.
Aa, ben Esat adı zannediyordum.
Oradan yok yok Esat e, aynen aynen mahalle, Esat mahallesi burası ama Çankaya ilçesine bağlı.
Bölgenin adı. Ha, ben Esat adamın adı zannediyordum.
Sonra Devrez'e gittik. O meşhur çorbamızı içtik. Marzade Midye'de de kapanışı yapıyoruz.
Aspava, Midyeci ve Devez üçü yan yana diyebiliriz.
Evet, yani yürüyerek çok yakınlar birbirlerine.
Hani özellikle özellikle bir gruptan arasından ben çorba içmek istiyorum, ben yok S S K içmek istiyorum.
Bu üçü de dörde beşe kadar açık bu arada.
Aradan biri de çıkıp midye yemek istiyorum dedi mi bütün grup buraya gelip herkes istediğini yiyebilir.
Evet, elli yüz metre arası var hepsinin arası. Güzel bir tam böyle üçgen yaptık aslında burada. Daha çok fazla yer var ama e, artık tükendi.
Abi yeter.
<laughs> Yani bu bölgede de çok fazla yer ama yeterli dedik.
Lütfen yeter. Ben çünkü bak ilk defa belki bu kadar göbeğim çıkıyor. Sabah çünkü Ankara'da gece lezzetlerinin dışında da güzel bir video çektik. O videoya yaptığın rehberlik gibi gece lezzetlerine de rehberlik yaptın. Senin bütün gününü çaldım, harap ettim.
Yok estağfurullah, olur mu şey Yok, her zaman.
O yüzden çok teşekkür ediyorum.
Her zaman ben tekrar diyorum, Ankara'mıza hoş geldin. Şeref duyduk seni burada ağırlamaktan. Her zaman bekleriz kardeşim, ne demek.
Ankara'ya gelmiyorsun gelmiyorsun diyenler için başkentteydik. Güzel bir video oldu. Umarım bundan sonra daha sık geleceğiz başkentimize ve sıradaki lezzet videolarında artık yine sıradaki durak diyecektim.
İnşallah.
Çok düzeltiyorum. Sıradaki lezzet videolarında görüşmek üzere. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bay bay. Görüşmek üzere.